Evet arkadaşlar merhaba. Oğlum yüz kırk üç gün sonra.
One Armed Cook oynuyoruz ve
yüz kırk üç gündür video yok.
aynen.
Neden? Efkan Efkan sakatlandı da o yüzden.
Değişen
Ge- her, her like
ha, yüz kırk beş gün.
Yüz kırk.
Efkan'a bir geçmiş olsun.
<chuckles>
Yani <laughs> Aa, yüz yirmi beş dolar kazan. Kolay abi, Amerika'dayız.
Hayda. Hayat.
İsmail kazanamaz ama.
Beyler.
E, lan İsmail'e elimi geçirdim.
Beyler. Bir dakika, bir dakika beyler bak cıvıtmayın cıvıtmayın.
Lan.
Bak. Ben kestim
Lan!
Abi herifler geldi.
bunları.
Ben siparişleri almaya gidiyorum.
Oğlum bıçak yere düştü.
Bir dakika şuradan peyniri.
Evet, ne istemiştiniz?
E, ben ben fareyi hamburgerin içine koyuyorum.
Sipariş nasıl alınıyordu? T'ye mi? Neye basıyorduk?
Bir şey basmıyorum zaten söylüyor.
Hadi söyle abi. Oğlum. Nerede lan bu?
Ben niye peynir kesemiyorum?
Ama kapıdan dışarı çıkılmıyor.
Oğlum söyleyecek misiniz lan siparişi?
Oğlum. Ready.
Söyleyin lan.
Sipariş hazır diyor. Tıklayacaksın üstüne.
Heh. Ben tıkladım olmadı.
Ha, hamburger, ba-, bak, bacon cheeseburger, iki hamburger bir bacon. Burger.
Ekmekleri alın abi.
Bir dakika.
Bir ekmek bir beef cooked.
Abi. O.
Close.
Tık tık. Ekmeğin bir tarafı burada, bir tarafı burada.
Hayda. Hamburgerin içinde sadece köfte mi var beyler?
Evet.
<chuckles>
Hamburgerin birini ben yapıyorum, diğerini sen yap Efkan. İsmail bacon,
Niye bir tane attın?
Tamam.
bacon yap. Sana ne lan? Seninkini de ben yap.
Ben de diğerini yapayım. Sen hangisini yapıyorsun? Bakın cheeseburger mi?
Biz, biz hamburgerleri yapıyoruz. Biz hamburgerleri yapıyoruz. Bu oyun çok zor.
Oğlum tabak koyman gerek.
Lan fare! Lan fare etimizi çaldı. Tamam tuttum beyler.
Eşşoğlu çöpe at.
Efkan bir şeyler yanıyor.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok o bende.
Beyler. Çekilsene oğlum.
Bunun düğmesi nasıl? Evet arkadaşlar, fırında fare pişiyor.
Efkarları fırın. <chuckles>
Hayvan herif.
O, bunları nasıl birleştiriyoruz? Sağ tık.
Üst, üst üste koyuyorsun.
Orta tık. Birleşmiyor.
Benimki birleşti. Bir tane de yerden ekmek alalım.
Oğlum birleşmiyor. Harbi. Aa, tabak lazım.
Lan doğru. Bir şey mi yanıyor abi?
Ya İsmail.
Buyur abi.
Yaktın her şeyi.
Şey yaz, adam şey dedi. This isn't what you ordered. Siparişimle alakası.
Yanlış şey vermişsin. Ben götürüyorum doğruyu.
Bir dakika. Lan sizinki tek kalem.
Al abi. Nasıl izin?
Ya.
Ben de bacon isteyen var. Ekmekler nerede?
Köfteleri hazırlıyorum. Biri de ekmekleri kessin.
Abi bacon'ın içinde neler var? Bacon'ın içinde iki bacon.
Lan!
Oo, iki bacon bir de çiğ cheeseburger lazımmış. Bana bir tane daha bacon. Bacon'lar?
Ama ben ocak mı keseyim söyleyeyim. Bir dakika abi.
Bir tanesi.
Sipariş geldi.
Lan bacon isteyen var mı?
Benim siparişlerim geldi.
Ben birleştiremiyorum.
Ne oğlum bacon işte. Cheeseburger istiyor. Bir, bir... Şefim oradan iki cheeseburger bir normal hamburger.
Beyler. <laughs> Hayaller hayatlar.
Cheeseburger. Tamam. İki tane cheeseburger bak.
Bir, oğlum.
Gençler alın getirdim.
Lan et nerede?
Biz sakat gibiyiz ha. Abi. Heh!
Bizden hamburger. Kanka et yerde geziyor.
La, do- doğru değil diyor ya. Çıldıracağım. Bu oyunu sevmiyorum.
Sen ne dedin ki şimdi?
Yapamıyorsunuz da ondan sevmiyoruz.
Hayırdır?
İsmail yardım mı lazım?
Dünyanın en güzel oyunu lan bu. Kanka ne yapıyorsun ya?
Kanka et pişiyor kanka ya.
Beyler fareleri toplaysanıza.
Harbi ya. Sen farecisin.
Ben buraya zaten köfteleri stok yapmışım.
Harbi biz pişmiş köfte stoklayak.
Evet yaptım, stokladım zaten. Baksana şuraya. Abi şuraya baksana, müşteri memnuniyeti sıfır. Oğlum herkes niye Cucut right, Cucut right diyor.
Yanlış yapıyoruz çünkü. <laughs>
Right.
Cheeseburger, cheeseburger'in içinde ne var?
<laughs>
Cheeseburger'in içinde ne var?
Bir köfte bir peynir.
Oğlum baksanıza.
Tamam bekleyin.
Şu kitaptan.
Bekleyin.
Cheeseburger'in içinde.
Şuradan bir tane şey al.
Aynen. Efkan.
Cheeseburger isteyen kaç kişi var?
Beyler niye yanlış yaptığımızı bulduk. Salağız biz. Ekmeği pişirmiyoruz.
Aa! Pişiyor mu ki lan ekmek?
Evet.
Ekmek siparişi veriyorum.
Bak pişiyor.
Aa!
Tamam siz yapın, ben ekmek siparişi veriyorum. Yerdeki ekmekleri toplayayım önce.
<laughs> Yani
Bak pişiyor Efkan. Biz salağız.
bak şurada pişmiş köfteler var oğlum, bunları ziyan etmeyin, yer.
Oğlum fareler baskın yaptı.
Yere düştü falan ama.
Ya
Lan ekmek yandı.
alsaydın Efkan, ne yapalım? <laughs>
Ana.
Efkan biraz sinirlendi. Heh, şimdi
Kanka elimizde bir ekmek kaldı. Dalga mı geçiyorsun?
şimdi de yanlış dersen söverim. Nerede lan?
<laughs> That's white.
Oğlum ha, normal hamburger isteyen var mı? Ne dedi? Ha! Grid dedi. Aferin. Burger. Tamam artık doğru yapmaya başladık.
Bir, bir, bir cheeseburger'i hazır. An
Efkan ekmek lazım.
Beyler tamam, siyah siyah ekmek yeni moda yapıştır.
ya!
Abi.
Kanka on yedi dolar harcadık sıfır.
seksen, seksen beş aldık, on yedi harcadık.
Ha-
Çok iyiyiz. Ben,
Hamburgerci bize göre değil.
bence pizza <laughs> yapalım.
Battık mı şimdi?
Pizza da çok şey.
Battık mı şimdi?
Aynen. Hangi bu dondurmacı yapabiliyoruz mu lan?
Yok. Yapabiliyormuşuz.
Tamam.
Yap. Evet devam evet devam ediyoruz dondurmacıda.
Earn. Aha. Aynen. Bu sefer hemen müşteri buyurun efendim ne istiyor? Buyurun efendim ne istiyorsunuz?
Pembe.
Pembe beyaz.
Hayda.
Pembeyi pem Efkan pembeyi koydum, beyazı koy şunun üstüne.
<laughs> Pembe. Pembe. Hep pembe.
Tamam.
Şunun üstüne beyaz koy. Efkan ne yaptın?
Al abi.
Baga sok.
Ben koy işte.
Tamam.
Nasıl ya?
Efkan, Efkan
Beyler benim
Abi sen ne istiyorsun?
ne yaptın? Efkan yıkıyor her şeyi ya.
siparişler geldi.
Beyaz kırmızı. Beyaz kırmızı.
Abi ne renk olacaktı pembe?
<laughs> Efkan koysana. Efkan dondur <laughs> dondurma nereye gitti?
Abi ne oldu?
<laughs> Oğlum beyaz yok o.
<laughs> Aa, düzgün yaptık. Bu istiyor bu.
Beyaz yok o. He.
Sadece kahve istiyor.
Kahve.
Heh, kola işte tek istiyor bir tane.
Kahve isteyen kimdi?
Amazing. Ne istiyor? Blueberry and coffee.
Al abi ka- sadece kahve iç.
Okay, ingingay.
Blueberry'liyi yaptım ben. Sadece kahve verdim.
Blueberry. Tamam.
Blueberry istiyor biri sadece.
Pardon.
Raspberry and vanilla. Raspberry ne lan?
Uy.
Ha.
<laughs> Hepsinin önünde yazıyor, kör müsün? Ben ben yap- yapıyorum bu işi.
Oha. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi yaptın.
Bu niye bu niye burada duruyor peki? Şu mavili adama baksanıza.
Niye bizim başımız kel mi? Biraz kel hocam.
Mavili adama baksanıza. Ne haber abi?
Hey yo, what the fuck? Buyur abi. Ya nasıl? Tamam abi sen kahve kahve istiyorsun. Kahve mi istiyordun sen sadece?
Abi al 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 çilekli git ya.
Abi kahve kalmamış. Ben sana pembe diyorsun.
Abi al çilekli git.
<laughs> Bunu niye buraya koy?
<laughs> Bu niye hareket ediyor? Şunu şunları çöpe.
At onu çöpe ya. Sen ne istiyorsun? Blueberry.
Benim kolumu baga sokuyor bu.
Ya zıplıyor zıplıyor.
Var mı? Bir tane bir tane dondurma var mı? Bir tane dondurma.
Yok kanka. Bir tane dondurma. Biz bitmeden batacağız zaten dondurmaları. Abi vanilla and strawberry.
Oğlum yo iyi kazanıyoruz. beş dolar beş.
Vanilla nerede?
İyi kazanıyoruz lan. Ha rast bilmem ne.
Vanilla yok. Vanilla kayıp kim çaldı?
<laughs> Oğlum pembe nerede?
Pembe burada, vanilla yok.
Ayda <laughs> pembe nerede?
<laughs>
Ne oluyor oğlum? Denen Muhammed'e bak. <laughs> Pembe nerede?
Al.
Um, vanillayı vanillayı kim buraya attı?
Abi nasıl senin istediğin değil, döverim bak seni. <laughs>
Kanka sen attın. Kim atacak? Ya sen ya Batu.
Ben atmadım.
Bak hayvan herif bak.
Oğlum.
Neyse o başka videonun konusu.
Ya Efkan.
Vanilla and strawberry abicim. Sana dünyanın en iyi dondurmasını yapacağım. Dünyanın en iyi dondurmasını yapacağım şimdi. Abi bu, bu niye üst üste biniyor?
Oğlum adam sadece bak. Bak şöyle yapacaksın.
Baksana şuna Batu.
Batu bak adama şöyle yapacaksın. Bak al abi bak. Bak şu. Nasıl niye almıyor bu? Batu? Hazır adam iki.
Üstüne koyacaksın şuraya. Mal tezgahın üstüne koyacaksın.
<laughs>
Bekle çık. Ha bak verdim.
Adamın ağzına sokuyor ya.
Vanilla and chocolate.
O burada burada Raspberry hazır. Oğlum şu külahları dağıtmayın. O
Efkan çekil. Bu ne lan?
Oğlum bu hangi renk lan şimdi? Efkan. Şimdi hangi renk?
Ya İsmail bozuyorsun benim yaptığımı.
Kanka coffee diyorsa açık, chocolate diyorsa kır, siyah. Terbiyesiz herifler.
Al abi al.
Abi vanilla bak. Vanilla nerede?
Bot biri iyi satıyor sanırım. Batu iyi satıyor.
<laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Aa, dondurmalar mı bitmiş? Sadece iki tane dondurma mı kaldı?
<laughs> Oğlum üç tane dondurma.
Blueberry bitmiş beyler, ben sipariş edeyim.
Oğlum dondurma yok, sen neyi sipariş ediyorsun?
Blueberry.
Beyler bunda yangın sün yangın söndürme şeyi yok, ben oynamam.
Yangın söndürme.
Söndürme.
Dondurmaları basarsın yanınca bir şey.
Ayda. Abi buyur.
Ha, Blueberry'den bir top var ha.
Biz işi bırakıyoruz. Bizi patron çıldırdı, ben işi bırakıyorum. Ben işi bırakıyorum.
Abi yeni blueberry. Bu kutunun içi niye boş? Lan dolandırıldık, boş kutu verdiler.
Bu kutunun içi niye boş? Or Oğlum arkadan.
Nasıl?
Aha burada lan Blueberry.
Dök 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 döke döke gelmiş.
<laughs>
Burada niye iki yok ki?
Üç kişi blueberry'nin peşinden koş. Birisi kahve ve strawberry istiyor.
Blueberry isteyen.
Kahve nerede? Aa burada burada
Burada.
Raspberry and vanilla.
Ben standlara dizdim de kanka yanlış anlamazsanız eğer hani kızmazsanız standlara dizdim.
kahve gördüm.
O çöpe düştü.
<laughs>
Raspberry. Coffee.
Aha.
Oyda
Coffee nerede?
Oğlum bak.
oğlum arka oğlum.
It's look amazing.
Coffee nerede oğlum?
Raspberry.
Coffee sipariş edin.
Raspberry and vanilla. Baksanız yerde külahların hepsinde mavi var.
Kanka evet niye böyle?
Raspberry and vanilla.
Abi gel.
Değil mi? Yok. Strawberry. Oru.
Kamyon nereden gelecek lan? Abi ne haber?
Ya niye yanında duruyor bu?
Beyler! Beyler kamyon beni ezdi, yardım edin.
Nerede lan
Kamyonu açsanıza.
o? Sen kimsin lan?
Aman.
Kamyon.
<laughs> Blueberry'i aldık geldik ya.
Lan bizim dükkan nerede? Abi Allah İsmail baksana bir.
<laughs>
Etraftaki dükkanlara bak, bizim dükkana bak.
Burada niye bir sürü blueberry var?
Merdiven altı dondurmacı.
Şimdi bize ne eksik?
Her şey. <laughs> Her şey.
Ç çoklat var mı çoklat?
Birisi bir tane kafe istiyor. Kafeyi ver şu herif, şu herife, şu herife. Lan boşluk.
Ne?
Aha!
Yaptık mı?
Kazandık beyler. Ben bunu kazandık sayarım. Evet arkadaşlar.
Hele şükür.
Kaç dolar kazandık?
Neresi? yüz yirmi beş. Oğlum iyi kâr ettik he.
Oğlum yüz yirmi, yüz yirmi harcamışız, yüz yirmi beş kazanmışız.
Şimdi
beş dolar ki.
Tamam.
Evet, bugünlük bu kadardı.
yüz kırk üç gün sonra dünyanın en kaliteli oyununu oynadık.
yüz kırk üç gün sonra dünyanın en mükemmel videosu.
Aynen. İnşallah bu böyle devam edecek.
Görüşmek üzere.
ya beyler biz bunu oynamadık mı zaten? <laughs>
<laughs> Ya beyler güzel. Sen ne konuşuyorsun lan?
Biz bunu önceden oynamadık bu arada. Çekmeye şey yaptık, çekmedik.
Aynen. Çok.
Neyse hadi görüşürüz. Çok uzatmayalım çıkışı.
Aynen.